Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı, çıtı pıtı, kolay bir tığ oyası modeliyle karşınıza geldim. Yazmam yeni arkadaşlar. Yazmamı ceyizcim.05 internet sitesinden aldım. Bir önceki videolarımda da zaten bu yazmaları nereden aldığımı göstermiştim. Şimdi buna da güzel bir oya yapacağım. Yazmamın markası şurada yazıyordu. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Tuğra Aybek markalı bir yazma. Görünce bilindik bir marka değil, acaba nasıldır diye insanın aklına böyle sorası geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Tığlanması da harika. Bu şekilde bir tığlanması var. Ve ben ilk gördüğümde şöyle düşündüm. Dedim kesin bu delinir ama hiç de öyle olmadı. Yumuşacık, güzel bir dokusu var. Ortası boş yazmalardan arkadaşlar. Kenarlarına şöyle çiçek deseni var. Hemen hazırsanız buradaki renklerimle modelime geçmek istiyorum. Çimeni için Leylak markasının 729 numaralı yeşil ipini kullanacağım. Yine içindeki renklerden de şöyle seçtim. Oyamızı hazırsanız başlayalım. Şimdi elime zincirimi doladım. 22 numaralı Tulip markalı tığımı aldım arkadaşlar. Bir tane şöyle zincir çekiyorum ve tığ battıda herhangi bir yere batıyorum. Genelde ben ortalardan başlarım. Kenardan başlamam. Şöyle 1, 2, 3 zincirle arkadaşlar modele geçiyorum. 3 adet zincir çektikten sonra yandaki tığ battısına batıp buraya sabitledim. Bir zincir çekip arka yüzüne döndüm arkadaşlar. Ve şöyle yuvamın içinden giriyorum ve ön yüzüne geri geliyorum. Şimdi ön yüzüne geldim. Başını bir kez doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. 2, 2 alacağım trabzan. Bir kez doladım, yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 kez doladım, yuvaya girdim. 2, 2 yani çift çift alarak yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi 2 kez doladım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 ilmek, sonra 2 ve sonra 2 çıktım. Bakın bu şekilde. Şimdi başını 3 kez dolayacağım. 1, 2, 3. 3 kez doladım. Yuvaya girdim. Devam ediyorum. 2, 2 alarak yukarı doğru uzatıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Hemen 1, 2, 3. 3. tığ battının altından girip kapatıyorum. Aslında 4'e de kapatabilirim. 3'e kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım.
Bir zincir çektim, arka yüzüne döndüm. Aslında bir tane değil de iki tane çeksem iyi olacak. 2 zincir çektim. Geri yuvanın içine batıyorum. Ön yüzüne geldim. Bir kez doladım. Bu yuvanın içine giriyorum. Önce 2, sonra 2 çektim arkadaşlar. Doladım. Tekrar girdim. Şöyle. Şimdi ilk ilmeği tek çekiyorum. Sonrasında 2, 2. Şimdi tekrar iki kez doladım. 2, 2 alarak çıktım. Yine iki kez başını alıyorum. Yaprak şeklini vermeye çalışacağız her seferinde. Şimdi 3 kez doluyorum. Girdim yuvanın içine. 2, 2 alarak çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Tığ battısında 1, 2, üçüncüsüne battım. İsterseniz 4'e batın. Evet, battım, sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına batıyorum hemen. Pardon, çok yanlış oldu. Şuna batacaktım, arada atlamışım. Yandakine battım. Şimdi 3 zincir çektim. Pardon, 2 zincir. Yani ister bir zincir çekin, arkaya dönün, tekrar çekin. Fark etmiyor. 2 zincir çektik. Arka tarafta şu yapmış olduğumuz minik yuvanın içinden girip buraya sabitleyip ön yüzüne geri geliyoruz. Burada bir kez doluyorum. 2, 2 çekiyorum. Bir kez doladım. 2, pardon, önce 1, sonra 2 çekiyorum. Şimdi iki kez doluyorum. Girdim. 2, 2 ve 2 çıktım. Yine iki kez doladım. Dibine batıyorum. Önce ilk ilmeği tek, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi 3 kez doladım başını. Yine dibine batıyorum ve çift çift alarak çıkıyorum yukarı doğru. Evet, bakın böyle yaprak formatını verdim. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Şimdi bu 10 zincirimi arkadaşlar 3. tığ battısına batıp kapatıyorum. Yine burada 3 zincir çekip yandaki tığ battısına batıyoruz ve 2 zincir çekip arka yüzüne dönüp yapmış olduğumuz minik yuvanın içinden girip ön yüzüne geri geliyoruz. Bu şekilde tığ battığımızın sonuna kadar bu işlemlerle gideceğiz. Şöyle arkadaşlar çimeniniz olacak elinizde. Bu kadar yeterli benim için, size modeli anlatmam için. Şimdi ben şu aralarına çiçeklerini yapacağım sizinle birlikte.
Hanımlar, şimdi diğer rengimizi aldık. Hemen onda bir tane zincir çekiyorum. Başlamadan önce şöyle. Ve şurada arkadaşlar, tabii siz böyle dört kenarı yazmanın böyle çimenle geçeceksiniz. Tam bu noktada şuradaki bakın şu boşluk var ya, zincirin altından tığımı geçirip buraya batıyorum. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını iki kez doladım. Batıyorum buraya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Arasından girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Arasından girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. Sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. Bu şekilde. Şöyle tepesine minik böyle pirpirli bir tepe yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. Buraya 5 tane 5 zincirli pirpir yaptım. Hemen yeşil çimenin altından girip bunu kapatıyorum. Şöyle düzeltiyorum ve sıkıştırıyorum sağa doğru. Şimdi yine arkadaşlar 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Üzerine 5 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. Yine 5 zincir. 5 tane 5 zincir arkadaşlar. Bu 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 oldu. Pardon, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Kaç tane olmuş sayayım? 2, 4, 5 tane olmuş. Şimdi 5 tane olduysa bunu da yeşil çimenin altından girip kapatacağım ve bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu burada keseceğim. Kestim arkadaşlar ipimi. Şimdi arada bir tane ben boşluk atlıyorum. Hatta iki tane de atlayıp üçüncü de yapabilirsiniz. Ben arada bir tane atlayacağım. Şunu atlayacağım. Hemen diğer rengimi aldım. Aynı işlemi buna da yapacağım arkadaşlar. Sonra da bitireceğiz. Şöyle bir tane zincir çektim. Hemen bir tane atlıyorum. Ötekine aynı işlem için sık iğnesiyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir kez doladım, battım altından. Pardon, iki kez doluyordum. Altından girdim. Önce 1, sonra 2. Çok uzun çekmeyin trabzanınızı. Normal orta boylarda bir trabzan olsun. Şimdi üzerine 5 tane zincir çekiyorum. Arasından girip kapatıyorum. Birinci yaptım. Yine 5 zincir çektim. İkincisini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncüsünü yapıyorum şimdi.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dördüncüsünü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Beşincisini yapıyorum ve yeşil 5. yaptıktan sonra bakın şurada ne kadar boşluk kalırsa kalsın altından girip kapatıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. İkinci yaprak için de buraya bir trabzan yapıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Arasından girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Arasından girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Arasından girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir arasından girdim, kapattım. 2, 4. Şimdi bu da 5. olacak. 5 tane pirpir yapıyorduk buraya. Kapattım. Dibindeki yeşil yuvaya da giriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle kopartayım arkadaşlar. Kopardım vallahi böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Aslında modelim bu değildi. Şu an bunu kafadan uydurdum. Yapan var mı da bilmiyorum. Sanki bir yerlerde görmüş gibiyim. Tam anımsayamadım ama üstüne farklı bir şey yapacaktım. Ama onu video çekim esnasında <laughs> hatırlayamadım. Böyleydi modelimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Ben kamera arkasında iplerini yaktım şöyle güzelce. Şu anda ütüsüz. Bunu güzelce bir ütülediğiniz zaman da kalıp gibi çok güzel duracaktır. İsterseniz arasında 2 tane boşluk bırakın. Aslında 2-3 tane boşluk olsa daha güzel dururmuş gibi geldi bana. Ne dersiniz arkadaşlar? Sizce arada bir tane boşluk iyi mi? Yoksa birkaç tane, yani 2 tane 3 tane boşluk mu olmalı? Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Muhakkak yazın. Ona göre yapacak olan arkadaşlarımıza da fikir olsun. Siz olsaydınız bunu nasıl yapardınız? Şu boşlukları nasıl yapardınız arkadaşlar? Üstüne fıstık da yapabilirsiniz. Bunun üstüne çiçek de yapabilirsiniz. Böyle basit 5 zincir çek bırak, o şekilde minik pirpirler de yapabilirsiniz. Artık geri kalan size kalmış. Temel hatlarıyla modelimiz böyleydi arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşürüz kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.